Senaryosu Mehmet Barış Günger'e ait Kanal D'de yayımlanacak olan dizinin başrol oyuncuları Alp Navruz, İlayda Alişan, Zuhal Olcay, Gülben Ergen, Vural Şahanoğlu ve Damla Colbay oldu. Dizinin çekimleri hafta başı Bursa, Gölyazı ve Cumalıkızık'ta başlayıp daha sonra İstanbul'a taşınacaktır. Dizide Alp Navruz, Kenan Akın karakterine, İlayda Alişan, Münevver karakterine, Zuhal Olcay, Keriman Akın karakterine, Vural Şahanoğlu, futbolcu Gani karakterine, Damla Colbay ise Gani'nin eşi Özge karakterine hayat verecektir. Dizinin hangi tarihte yayımlanacağı ise henüz belli değildir.